Selamlar. Size biraz askeri çağrıdan bahsedeceğim. Askeri çağrı nasıl kasılır? Neden yapılmalıdır? Biraz kısa kısa değineceğim. Askeri çağrı dediğimiz şey kereste fabrikası, tahıl fabrikası, maden fabrikası gibi binaların ayrıyeten kışla ve revir binalarının yıkılması ve yapılmasıyla yapılır. Ufak kaleler ve daha hala gelişmeye ihtiyaç duyan kalelerde diğer binalarla da eklenerek yapılabilir. Askeri çağrının amacı kalenin seviyesine göre oranla belirli miktarda puanı elde etmektir. Bu puan da bu binaları yükseltirken olur. İşte ufak kalelerde, yani nasıl diyeyim, on ikiden düşük kalelerde bizden istediği puan on iki bin falandı. on iki bin olması lazım ya da on sekiz bin. on sekiz bin puan falandır, tamam mı? Şeyde ise o on ikiden sonraki ve on sekize kadar olan kalelerde elli bin puan ister. on dokuz ve yukarısı için yüz otuz bin puan ister. Şimdi odayı bir göstereyim de. Şu an yıkım işini tamamladım ben. Askeri çağrıda. Gördüğünüz gibi ben de yüz otuz bin. Çünkü benim kalemin seviyesi otuz. <clears throat> Şimdi bunun neden olduğunu da anlatacağım ama kısaca göstereyim yani. Şöyle binaları yerleştiriyorum ben. Bu şehir görünümünüz sizde farklı olsa da fark etmez. Bu şekilde isteyen tahıl da ekleyebilir. Ben tahıl eklemiyorum. Direkt kereste ve işte efendime söyleyeyim maden, kışla ve revir olarak ekliyorum ben. Böyle yapmamın bir özel bir amacı yok. Amaç o yüz otuz bini birazcık daha fazla geçirmek yapabiliyorsam. O şekilde puanı tamamlamak. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Benim düzenim bu. Farklı düzen yapanlar da var. Farklı şekilde takılanlar da var. İşte kalesini bota bağlatanlar da var. Bu şekilde yapabiliriz. Ben elle yapıyorum genellikle. Ben böyle seviyorum. İsteyen de bota bağlatır, öyle takılır. Hani şu şekilde binalarımı geliştiriyorum. Olayımız bu. Bunların geri tekrar iki saat dolduktan sonra bu binaların hepsini yıkacağım. Tekrar bu işlemi yapacağım. Yine yerleştir, yine geliştir. Sadece bu. Başka hiçbir şey yok. Bir yok. Yani zor bir şey yok bunda. Şimdi durduracağım kısa bir süre. Hepsini tamamlayıp geri geleceğim.
Evet, görüldüğü gibi binaları yaptım, yerleştirdim tekrardan. Yine aynı işlemi yaptım. Şu anda son geliştirmeleri de yapıyorum. Bundan sonra askeri çağrımız bitmiş olacak. Şu alttaki dört beş olacak. Onu da söyleyeyim. Yani yüz otuz bine tamamladım gösterecek. Buradan aynı zamanda gördüğünüz gibi oyuncu tecrübe puanı da geliyor. Oyuncu tecrübe puanı da normal liderinizin, e, karakter seviyesinin artmasını sağlar. Bu da şu işe yarar. Yeteneklerin verilmesini sağlar. Nedir o? Şu sol üst köşede V I P yirmi yazan yerin oradaki resme basıyorum. Gördüğünüz gibi burada üstte L V doksan dokuz yazıyor. Yani elle gösteremiyorum ama şurada bakın. Nasıl diyeyim? Kudretin yaz, kudret yazan yerin alt kısmında bir sarı enerji var. Bir de yeşil bir alan var. O yeşil yer seviye, karakterimizin seviyesi. Bu binaları yıkıp geliştirdikçe bu seviyeyi de etkiler, destek olur. Bu seviye arttıkça da burada gördüğünüz yetenek panelinde bunları ilerletebiliyorsunuz. Şu an ben doksan dokuz seviye olduğum için artık yüze doğru evriliyor. Son seviyesinde de sağlam bir birlik limiti veriyor bize. Bunu da söyleyelim. Setlerden de bahsedeceğim ama daha sonra. Askeri çağrının bir faydası budur. Yani yeteneklerimizi etkiler, yeteneklerimizi geliştirmemizi, karakterimizin yani kalemizin imparatorunun aslında seviyesini geliştirir. Bir diğer, e, askeri çağrının faydası geliştiricidir. Bunu da göstereyim de. Geliştirici olayını. Şu vatandaşlar yani kret paketini biz askeri çağrıdan elde ederiz. Bunları açınca bunun içinden geliştirici denilen bir materyal çıkar. İşte bu. Bu geliştirici materyali ile şu diğer gördüğünüz kret yazan şeyleri seviyesini artırırız. Bir kret son seviyede en iyi halini alır. İşte bir tane kahraman seçeyim şuradan. Jassas'ı seçelim. Yeni krallıklarda hep Jassas olur. Bu şekilde bunların seviyesini artırır ve daha iyi hasar vurabilmenizi sağlarsınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Son seviyede tam özellik verir. yüzde yirmiye tam orana tam öyle çıkar. Mesela yirmi basan biri yüzde on bir özellik alırken işte yirmi beşe basan yüzde yirmi alıyor. Bu önemli yani, o yüzden de. Tam basmanız gerekir. Peki önce hangisine basmalı? Daha ben yeni krallığa başladım. Hangisine basmalıyım? Yeni krallıkların hepsinde öncelikli herkes süvari formasyon seçer. Ben tam aksine okçu seçerim. Çünkü herkes süvari seçtiği için ben okçuyu daha rahat tamamlarım.
on altıncı seviyeden itibaren kale seviyesi takas yapılabildiği için orada da onların istediği süvariyi ben veririm. Karşılığında da istediğim okçuyu alırım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir. İkincisi üç liraya mı iki liraya mı bir paket var. Alparslan geliyor. O paketi mutlaka alın. Alparslan'ın ilk başta kretlerini fullemeye çalışın. Sonra ikinci kullanacağınız en önem verdiğiniz kahraman hangisi ise Muzaffer veya Adha olabilir. Bunların kretlerini yirmi beş yapabilirsiniz. Zarga, Barton gibi karakterler geldi. Onların kretlerine oynayabilirsiniz demiş olayım. Bunun dışında etkinlikler gelir. Bu etkinlikleri de buna göre takip edersiniz. Konumuza dönelim, askeri çağrıya. Askeri çağrının bir diğer faydası. Şurada son seviye sandığında şöyle bir sandık var. Nadir cengaver sandığı. Bu sandığın içinde gördüğünüz gibi bu materyallerin her birini atabiliyor. Şansa göre herhangi birini atıyor. Bu şu demek, bir kahramanın da aynı zamanda rengini geliştirmenizi sağlayacak materyalleri askeri çağrı sayesinde elde edebiliyorsunuz. Bir önceki sandığından da yeşili atar bunun. Parça böyle parça atar veya ekipmanın yeri kendisini de oradan atabiliyor. Bu terfi olayı ne işe yarar? Kısaca ondan da bahsedeyim. Terfi bir kahramanın bize verdiği belli özellikler olur. Mesela bunu terfi ettire bastığım zaman gördüğünüz gibi Ömer Muhtar bize iyileştirme oranı veriyormuş. Yeni başlayan kişiler ise bunda bu kahramanı göremez. Daha henüz orada olmaz. Sizin de kahramanınız mesela Alparslan olsun. Alparslan'ın özelliğine iyileşme oranı yüzde on. Bunun gibi belli başlı kahramanlar iyileşme oranı, inşaat hızı, araştırma hızı, seyahat hızı, maden üretim, maden toplama hızı, tahıl üretim, tahıl toplama hızı, kereste üretim, kereste toplama hızı gibi bazı özel bonuslar verir. Bu bonusları elde edebilmek için de bunların kalitesini artırmanız gerekir. Benimkiler sarı olduğu için son özelliğine geldi. Mesela bir tane daha karakter gösterelim. Bu karakterin başka bir özelliği bana göre bir hasarcılığı falan yok ama terfi ettirdiğimde bana ne özellik veriyor? yüzde on beş inşaat hızı. Olay bu yani. Herhangi bir karakter seçeyim. Mesela Mansur olsun. Terfi ettirdiğimde eğitim hızı veriyor. Asker eğitme hızı veriyor yani. Bu da asker eğitirken e, bizden istenilen sürenin düşmesini sağlıyor. Olay bu. İşte askeri çağrı demek ki buna da fayda sağlıyor. O nedenle askeri çağrıyı yapmalıyız. Gelen inşaat hızı, çoklu hızlar bu askeri çağrı sayesinde gelir. Bir dereceden gelir, bir de bu sandığın puanını tamamladığınızda gelir. Şimdilik bu bu kadar. Askeri çağrıyla söyleyeceklerim ilgili bu kadar. Onun dışında ekstra ekleyeceklerim var başka bir videoda.